Yıllarda kozmetik amaçlı uygulamaların, özellikle daha güzel görünmek için yapılan uygulamaların artışı tüm toplumun dikkatini çekmektedir.
Günümüzde artan estetik kaygılar yalnızca aynalara güzel görünme isteğiyle sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda sosyal medyadaki güzellik algısına da uyum sağlama isteği oluşturuyor. Bu durum kozmetik ve estetik sektörünü büyütürken beraberinde yanlış uygulamaları da getiriyor.
Burada hiç unutulmaması gereken temel bir ilkeyi söylemek istiyorum. Hangi amaçla yaptırırsanız yaptırın, kozmetik amaçlı uygulamaların tamamında mutlaka bir hekim, o işin uzmanı olan hekimden bir görüş alın.
Dolgu, botoks, zayıflama kürleri ve bıçak altına yatılan cerrahi müdahaleler her biri daha iyi bir ben için tercih ediliyor. Ancak güzellik uğruna harcanan paralar, çekilen acılar ve bazen kalıcı sağlık sorunları değer mi sorusunu akıllara getiriyor. Uzmanlar estetik işlemlerin doğru ellerde bilinçli bir şekilde yapılması gerektiğine dikkat çekiyor.
O kozmetik uygulamanın size bir zarar vermeyeceğine emin olup size de bunu önerirse o zaman yaptırın. Aksi takdirde hekim onayı alınmadan, hekim görüşü alınmadan yapılan kozmetik uygulamalardan kaçınmanız sizin sağlığınız için çok önemli.